Bir dilim ekmek versene bana.
Hı. Hı. Peynir güzelmiş. Arabamı sattım. Ödeme aldım.
İyi. Paran da var artık. Gider bir yer tutarsın.
Evet gideceğim ama çok uzağa değil. Yan daireye geçeceğim.
Görüyorsun değil mi anne? 3 kuruş kira alıyoruz, ondan da olacağız. Yetmedi bir de dibimizde oturacak. Git başka yerde otur.
Oturamam Nuran. Orada oturmaya mecburum.
Sebep? Paran da var işte. Ne yaptın yani, koşa koşa gittin çantaya ayakkabıya mı yatırdın? Ne yaptın?
Hayır canım. Borcumun taksidini ödedim.
Ne borcu bu?
Eski kocamdan kalan borçlar.
Nasıl yani? Adam kaçtı gitti, borcu harcı da sana mı bıraktı yoksa bir de?
Evet. Evliyken verdiğim bazı şahsi kefaletler var. İmzaladığım şeyler var.
Sen boşandın ama.
İşte hukuki olarak onları ödemem gerekiyormuş yine de.
<laughs> Hiç gülesim yoktu sabah sabah. Bak yeminle sinirim bozuldu şimdi. <laughs> Duydun değil mi annem? Borcu harcı takıp gelmiş bir de.
Belasız gelmeyeceği belliydi.
Yan dairenin durumu ne? Kiracıyı çıkartmak istiyorum da. Kontratı var mı?
Var tabii.
Nerede?
Ben de.
Anne, bir bakabilir miyim kontrata? Zaman ne zaman bitiyor?
Düşüneceğim.
Anne neyi düşüneceksin? Mecburum işte diyorum sana. Hem o ev benim.
O evin tamamı sana ait değil. Nuran'la benim de hissemiz var.
Doğru söylüyor annem. Bizim de payımız var.
Neyse payınız öderim size. Sorun değil.
Ne kolay ya her şey. Allah.
Ayrıca bu evin çeyreği de benim. Onu da hatırlatayım. Anne, lütfen kontratı verir misin?
O sözünden çıktığın, yok saydığın baba malına muhtaç oldun şimdi.
Ay. Ya şu geçmişi başıma kakmaktan yorulmadınız mı gerçekten?
Düşüneceğim dedim sana.
Tuna, hadi gel bir şeyler ye. Okula gideceğiz hemen.
Yemeyeceğim.
Siz gelmeden Tuna'yı mahalledeki okula yazdırdım. Ben de eskiden çalıştığım bankada işe başlıyorum birkaç güne. Biz okula geç kalmadan gidelim. Siz de bir an önce karar verseniz çok iyi olur.
Tuna? Merhaba Tuna. Al bakalım kitabını. Ben çizdiklerini çok beğendim.
Çok eğlenceli ama değil mi?
Evet. Ve çok da güzel çizmişsin.
Öyle mi?
Evet. Ben de bir şeyler çiziyorum. Görmek ister misin?
Olur.
Gel. Bak bakalım ne diyeceksin.
Aynısını çizmişsiniz.
Nasıl peki? Beğendin mi?
Manzaradan daha güzel olmuş.
Senin de bisikletin çok güzelmiş.
Benim değil ki, kiralık bu. Benim çok güzel bir bisikletim vardı da annem buralara getirmedi.
Öyle mi? Siz bu semte yeni mi taşındınız?
Evet. Annemle beraber geldik. Ben buralara gelmeyi çok istemedim ama annem babamla boşanınca zorla beni bu mahalleye getirdi işte.
Peki sen buralara tek başına mı geldin Tuna?
Yok, annemle geldim. Heh, geldi işte. Anne!
Senin annen mi?
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Ha, anne bak, manzaranın aynısını çizmiş.
Bakabilir miyim?
Elbette, lütfen.
Ne kadar güzel çizimler bunlar böyle. Şaşırdım. Yoksa arkadaşınızın resim atölyesinde de mi siz bakıyorsunuz?
Ben de Hüdaverdi'yi gösterdim size nasıl çizmişim falan diye. Kim bilir komik çizimimle ilgili neler düşündünüz.
O çok güzel.
Siz tanışıyor musunuz?
Biz tanışıyoruz da sizin tanışıklık nereden?
Okulda öğretmenim.
Öğretmenin mi? Ha, siz Tuna'nın resim öğretmeni misiniz?
Yok, ben resim öğretmeni değilim.
Ama çizimler çok güzel. Anlamadım. Ne öğretmenisiniz?
Din dersi.
Din dersi mi?
Evet. Din derslerine giriyorum. Ama şimdilik yani geçici olarak.
Geçici olarak. Neden? Başka bir okulda mı öğretmensiniz?
Ben tam olarak öğretmen de değilim.
İnşallah bir gün gerçek mesleğinizi öğreneceğiz.
Müezzinim.
Müezzin.
Hı hı. Ezanları ben okuyorum.
Ezanları siz okuyorsunuz. O zaman sesiniz de güzel.
Onu mahalleliye sormak lazım.
Sizi henüz ezan okurken duymadım. Ama çizimlerinize bakacak olursak bunlar bayağı iyi görünüyor. Çok yeteneklisiniz.
Teşekkür ederim.
Anne, ben biraz bisiklete binip geleceğim.
Tamam, olur. Ama uzaklaşma buralardan.
Tamam.
Dikkat et. Hep bu atkıyla görüyorum sizi.
Evet. Çok severim.
Yakışıyor zaten size. Hani böyle bazı kıyafetler, eşyalar vardır. Onu başka kimseyle düşünemezsiniz. Hiç kimseye o kadar yakışmaz. İşte bu atkı sizde öyle duruyor. O kadar bütünleşiyor sizinle.
Annem örmüştü. Bitirdiği günün ertesi günü bize veda etti.
Sıkı sık sarılacağınız ne kadar güzel bir hatıra bırakmış ardında. Ama sanki bunu daha farklı bağlayabilirsiniz.
Öyle mi?
Hı hı.
İşte böyle çok iyi oldu.
Sizin de gözleriniz. Gözleriniz çok iyi. Çok güzel demek istedim.
Mahcup ediyorsunuz.
Mahcup olun diye demedim. İçimden bir anda öyle çıktı. Kusura bakmayın.
Ay niye kusura bakayım. <laughs> Sizden böyle güzel bir söz duymak çok hoş. Sonuçta her gün duyduğumuz şeyler değil.
Halbuki siz her gün duymalısınız.
Niyeymiş o?
Siz çok güzel, çok hoş birisiniz sonuçta.
Siz de öylesiniz.
Teşekkür ederim.
Anne! Ben çok yoruldum. Hadi artık gidelim.
Tamam, hadi gidelim. Bize müsaade. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar öğretmenim.
İyi akşamlar.